Kitlesel ve bireysel şiddet artarak varlığını sürdürüyor. Dijital dünya yeni kimlik ya da kişilikler yaratmamıza olanak vererek işimizi daha da kolaylaştırıyor. Geleceğe, yaşama dair güvensizlik ve risk algımız öylesine büyük ki şiddetin kaynağı ilkel yanımızı baskılamamız olanaklı olmuyor. Yüz yüze, uzaktan ya da dijital formlarıyla toplumdaki istisnasız her bireye dokunan eğitim, açık, örtük ya da gizli programlarıyla bu gerçekliği ya değiştiremiyor, ya değiştirmek istemiyor ya da besliyor. Farklı yanlarıyla şiddeti konuştuğumuz bir dizi ekşi mayalı sohbetin bu haftaki konusu bu. Şiddet ve eğitim. Konuğumuz Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Hüseyin Aksoy. Ekşi Mayalı Sohbetler 27 Ocak Cuma günü saat 21'de Ekşi Maya Medya YouTube kanalında. Bekleriz.